Berat Gecesi diplomasını almak gibi. Fakat içerisine girdiğimiz takdirde Şaban ayının yarısında, yani on dördüncü on beşine bağlayan gecede özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şerifleriyle ve Kur'an-ı Kerim'deki ayat-ı kerimeyle sabit olan bir gece. Orada her hayırlı iş ayırt edilir manasını büyüklerimiz açmışlar ve öyle bir inceliğe ulaşmışlar ki Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın huzurundan, ki biz buna levh-i mahfuz diyoruz, bu yedinci kat gökte, semada inmiş oluyor. Yani yerinden, asıl saklandığı yerinden inmiş oluyor. Kardeşlerimiz Berat Gecesi'nde Allah-u Teala'nın levh-i mahfuzdan indirdiği Kur'an-ı Kerim'i e, nasıl indi diye tefekkür ederse inşallah bir takım şeyler hissedebilir. Ve ondan sonra da Kadir Gecesi'nde bu peygamberimize iniyor. Bu tasavvufi bir neşedir ve bunu böylesine anlamakta çok büyük faydalar var. Allah bu manevi yağmurlardan nasipdar eylesin bizi. Eksiklerimiz tamamlansın, gönüllerimizde kırık böylesine huzura ırak olan yerler tamir olsun inşallah.